Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin seyyidina ve medet Resulü medet Sadat Ashab-ı Resulü Destur. Maşallah fazlasın Şeyh Muhammed Nazım Hakkani medet. Tarikatuna suhbe vel hayru fil cemiyye. Bu yarın Safer'in son çarşambasıdır. Bu ağır bir gündür diyor Peygamber Efendimiz. O son çarşamba olduğu için ona dikkat etmek lazım. Gene vazifeler aynı. 3 kelime şehadet, 300 estağfirullah, 7 tane Elem Tere Fil suresini. Ondan sonra sadakayı unutmayın. Fazla lüzumsuz işler yoksa fazla oraya buraya gitmeye gerek yok. Bu ağır, bazı günler ağır olur ama Allah'ın lütfuyla hafif geçer. Onu itibar etmeyen, şey yapmayan insanlara, bazı insanlar zaten hiç ne seferden haber var, ne dinden, ne imandan. Ondan sonra başlarına bir şey gelir. Nereden geldi bu, sebebini, şeyini bilmezler. Halbuki o gün bazı günler var daha mübarek, bazı günler daha ağır. Ona itibar eden, onun tedbirini alan hafif, yani hiç zararsız geçirir Allah'ın izniyle. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor, tefaal bil hayr teciduhu, yani hayrı umun bulursunuz. Uğursuz şey saymazdı Peygamber Efendimiz ama gene de tedbirde işte Allah'a sığınmak, tevbe istiğfar etmek, sadaka vermek, onlar büyük bir tedbirdir. İnsan Allah Azze ve Celle tehsebûnehu hayyen ve huve indallâhi azîm. Kolay hiç yani kıymet vermezsiniz. Allah indinde büyüktür. Allah indinde büyük olan şey insanların arasında hiç itibar etmediği şeyler Mühim olan şeylere itibar etmezler. Lüzumsuz şeylere kıymet verirler, tazim ederler. Halbuki Allah Azze ve Celle'nin indinde nedir kıymetli onu bilmek lazım. Ona itibar vermek lazım. İtibar, Allah'ın indinde itibar vereceğimiz, verdiği şey tövbe, istiğfar, sadakalar, şeyler, bunlar itibarlıdır Allah'ın indinde. İnşallah zararsız, ziyansız, rahat geçiririz yarın da. Bugünden söylüyoruz ki yarına tedbir alsınlar. Yarın çarşamba, bugün salıdır diye. İnşallah nice hayırlı günlere ulaşırız. Bu sıkıntılar da rahat atlatılır. Bunların ecrini alırız inşallah. Boşa gitmiyor bunlar. Allah'a inanan insanlara her şey yazılıyor. Onun mükafatını alacak inşallah ahirette. Dünyada da gene alır. Hem dünya hem ahiret inşallah. Allah muvaffak eylesin, mübarek olsun inşallah. Bütün günlerimiz. La Teala Fatiha.